Bitkiciden herkese merhaba dostlar. Evet, tankımızın durumu bu. Su açıldı. İlaç uygulamasını yaptık. Gayet güzel, berrak bir suyumuz var şu anda. Yeni yılda hepinize huzur, mutluluk ve en önemlisi sağlık diliyorum. İnşallah 2021 yılında şu pandemiden kurtuluruz da eski hayatımıza geri döneriz. Evde kalmaktan çok sıkıldık çünkü. Bugün sizinle karbondioksit tüpü nasıl kurulur onun hakkında konuşacağız. Önce benim sistemde satmış olduğum tüpü bir inceleyelim. Karbondioksit tüp setimizin içeriği 2,67 litre çelik çekme tüpümüz var. Yıldız marka regülatörümüz var arkadaşlar. Çift manometreli. Solenoid valfimiz var. Elektrikle birlikte gazı açıp akvaryuma ileten aletimiz bu. Hız ayarımız var burada. Pnömatik hortumumuz var. Normal akvaryum hortum değildir arkadaşlar bu. Basınca dayanıklı bir hortumdur. Çok sert bir hortumdur. Bir de difüzörümüz var. Hadi gelin beraber bu tüpü şimdi kuralım. Tüpün ucuna önce bir teflon bant sarmamız lazım ki karbondioksit setlerdeki en büyük sıkıntı bu arkadaşlar. Bazen gönderdiğim arkadaşlar diyor bir hafta sonra abi bitti ne yapayım? Kayıpları sıfırlamanız lazım. Yoksa tüpünüz bir hafta içerisinde maalesef bitebilir. Regülatörümüzü takıyoruz arkadaşlar. Evet. Regülatörü taktık çok fazla zorlamadan. Solenoid valve'in regülatöre girecek yerini de mutlaka teflon bant sarıyoruz. Arkadaşlar burada çok fazla zorlamayın. Bu aradaki nipeli kırarsanız çok büyük sıkıntı yaşarsınız. Bunu buradan çıkartamazsınız. Çok zorlamadan kapatıyoruz. Solenoid valve'imizi de takıyoruz. Şu an kullanıma hazır. Sadece pnömatik hortumumuz eksik. Onu da bağlayalım. Pnömatik hortumu da takıyoruz ince ayar vanasına. Evet.
Bağlantıyı tamamladık arkadaşlar. Difüzörümüzü de şuraya koyduk. Şu anda bitkilerde gördüğünüz gibi herhangi bir fotosentez yok. Şu motoru da durduracağım ben. Fotosentezi daha iyi görelim diye. Bakalım fotosentez olacak mı? Şu an görüyorsunuz. Bitkilerde herhangi bir baloncuk yok. Birazdan şuradan fotosentezi yakalayacağız diye düşünüyorum. Tüpün içinde gördüğünüz gibi arkadaşlar 50 bar basınç var. 50 bara geldi. Bu tüpün iç basıncı, bu da regülatöre giden basınç şu anda sıfırda. Eğer burayı arttırırsanız, açarsanız oradaki basınç artar. Şimdi ayarlamasını yapalım. Arkadaşlar bağlantıları yapıyoruz. Bağlantıları yaptıktan sonra tüpün vanasını açıyoruz. 50 bar basınç, tüpün içindeki 50 bar basıncı görüyoruz. Fişimizi takıyoruz. Bakın sesi dinleyin. Çıt sesini duyduğunuz anda artık solenoid valve çalışıyor demektir. Şurada kırmızı bir ışık var. Yakınlaşalım görelim. Bu kırmızı ışık, buradaki kırmızı ışık solenoid valve'in çalıştığını bize anlatıyor. Geldik son aşamaya. Vanamızı, regülatörümüzün vanasını artı yönünde yavaşça açıyoruz. Ve regülatöre gaz basmaya başlıyoruz. Gazımızı basıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi direkt gaz verdiğim anda akvaryumun içine karbondioksit gitmeye başladı. Kurulum çok kolay aslında. Şimdi ince ayar yapmamız lazım arkadaşlar. Şu an çok fazla baloncuk çıkıyor gördüğünüz gibi. Hızlı baloncuk çıkıyor. Biraz daha yavaşlatacağız. Bunu da şöyle yapıyoruz. İnce ayarımızı en kısa alalım. İnce ayardan en kısa alalım. İnce ayarı en kısa aldık. Bakın arka taraftaki difüzörden gaz çıkışı durdu. İnce ayarı iyice kapattık. 3 bar basınca kadar regülatörümüze gazımızı verdik. Şimdi artık iş ince ayarda. İnce ayardan yavaş yavaş açarak difüzörden gaz çıkışını sağlayacağız. Bakın alttan yavaşça geliyor. Evet. Evet, bu şekilde gazımızı verebiliriz. Şu an kullanıma hazır. Çok güzel çözülüyor.
Evet arkadaşlar, kullanıma hazır. 3 bar basıncımız regülatörde şu anda 50 bar basınç tüpün içinde var. İnce ayardan ayarlamasını yaptık ve difüzörümüz çalışmaya başladı. Gayet güzel şekilde çözüyor. Bakalım biraz sonra acaba burada karbondioksit yoğunluğu arttıkça acaba bitkilerimiz fotosentez yapacak mı? Onu göreceğiz. Bu arada bana sıkça sorulan sorular var. Tüp güvenli midir? Herhangi bir sıkıntı yapar mı? Patlar mı? Çatlar mı? Bir şey olur mu diye bununla ilgili birazcık konuşalım istiyorum. Tüpümüz BKS marka arkadaşlar. 2,67 litre. 250 bar basınca dayanıklıdır. Tüp 250 bar basınca dayanıklıdır ama içinde 50 bar basınç var, görüyorsunuz. Herhangi bir durumda sıcakta, yazın çok sıcakta oldu da içindeki basınç yükseldi diyelim. Arka tarafında şurada bir güvenlik pimi var. 175 bara çıktığında bu güvenlik pimi atar ve tüm içindeki tüp gazı boşaltır. Yani herhangi bir patlama olasılığı yok. Ben şimdiye kadar 175 bara çıktığını hiç görmedim. En fazla 90 bara çıktığını gördüm. Balkonda kullandığım zaman da direkt güneş ışığı aldığında bile 90 bar basıncını gördüm. Daha fazla yükseldiğini görmedim. Bunun yanında solenoid valve ne işe yarıyor abi diye soranlar var. Solenoid valve'imiz bakın şuradan direkt sisteminize bağlarsanız, ben normal prize bağladım bunu ama direkt zaman ayarlı prizinize takarsanız ışıklar devreye girdiğinde direkt burası da tüpünüz de devreye girecektir. Yani şöyle diyelim. Mesela ben bunu çektiğim anda artık solenoid valve kapandı. Buradaki 3 bar basınç durur. 50 bar basınç da durur. Ve tabii ki difüzörümüz de durur. Bakın bu kadar normaldir arkadaşlar. Fişi çektik hala devam ediyor diye söyleyenler var. Bu kadar normaldir. Yani sonuçta borunun içinde kalan gazı bu bitirmesi lazım. Bakın zaten bitmek üzere. 1-2 dakika içerisinde onu da atar ve bitirir. Tekrardan fişimizi takalım. Bakın arkadaşlar direkt zaten anında vermeye başladı. Solenoid valve'imiz de burada. Ben bunu nasıl kullanıyorum? Şuraya bir üçlü priz takıyorum. Zaman ayarlı prizimize üçlü bir priz takıyorum. Hem akvaryumumuzun aydınlatmasını oraya takıyorum. Hem de karbondioksit tüpün solenoid valve'in fişini oraya takıyorum. Böylece ışıklar devreye girdiğinde direkt karbondioksit de devreye girmiş oluyor. Bu arada yavaş yavaş fotosentez başladı arkadaşlar. Biraz daha hızlansın, size daha net görüntüler çekeceğim. Bunun birazcık çalışmasını istiyorum bu şekilde. Bir 10-15 dakika çalışsın. Videoyu tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu arada acaba Bu arada acaba bir tüp çekilişi mi yapsak <laughs> diye de düşünmedim değil. Neden olmasın? Neden olmasın? Böyle bir çılgınlık da yapabiliriz tabii ki. Arkadaşlar tüpten bahsetmeye devam edelim. Tüpümüz ve solenoid valfimiz 2 yıl garantilidir. Adınıza faturalı olarak gelecek. Herhangi bir sıkıntı yaşadığınızda direkt fabrikaya gönderip fabrikadan yapılmasını isteyebilirsiniz. Eğer kullanıcı hatası değilse birebir değişim yapıyorlar veya parça değişim yapıyorlar. Kullanıcı hatası ise bu sefer sizden ücret istiyorlar. Ben şimdiye kadar sorun yaşamadım. Genelde sıkıntı nereden çıkıyor arkadaşlar? Şuradaki nipelleri çok fazla sıktığınızda, sökmeye çalıştığınızda kıranlar olabiliyor. Solenoid valve'den de çok sıkıntı yaşamadım. Bu arada solenoid valve'in ısınması normaldir. Arkadaşlar tüpümüz 10 yılda bir. Bu tüp şu anda bakıyorum üretim tarihine. Evet burada 2020'nin 11. ayı. Bakın şurada. 2020'nin 11. ayında üretilmiş arkadaşlar. 10 yıllık kullanım süresi var. 10 yılda olduğunda ben bunu çöpe mi atacağım? Hayır. Aynen araba muayenesi gibi bunu doldurduğunuz yere götürüyorsunuz. Orada muayeneye giriyor. Basınç testine giriyor. Basınç testinden girerse üzerine bir etiket daha vuruyorlar. Ona göre tekrar kullanmaya devam ediyorsunuz. Tüpümüz bittiğinde gayet uygun fiyatla doldurabiliyorsunuz. Burada takmadığım bir tek bir şey var. Check valve'i takmadım. Çünkü bu bir arkadaşım için hazırladığım set. Birazdan göndereceğim. Sırf o görsün diye videosunu çekmiştim. Kendisi istemişti zaten. Check valve'i de şuraya bir yere keserek takıyoruz. Kendi akvaryumumuza uygun olacak yerden pnömatik hortumu keserek takıyoruz. Ne işe yarıyor? Şimdi basınç çok fazla olduğu için karbondioksit tüpümüz devreden çıktıktan sonra suyun içeriden dolup borudan tekrar geriye gelmesini engelliyor. Eğer borudan geri gelirse solenoid valve'imizi bozabilir arkadaşlar. İnce ayar vanasından sıkıntı yaratabilir. O yüzden mutlaka bir check valve takıyoruz şuraya. Bu arada arkadaşlar ben damla sayacına ihtiyaç duymuyorum. Çünkü gönderdiğimiz difüzör cam difüzör. Buradan kaç damla verdiğinizi sayabiliyorsunuz. Difüzör konusuna da gelecek olursak göndereceğim difüzör piyasa malı denilen difüzörler tabiri caizse. Yani 20 liradan tutun da 500 liraya kadar difüzör var piyasada. O yüzden hani ben olsam, durumum olsa benim gönderdiğim difüzörü kullanmazdım. Atomizer diye satılan difüzörlerden alırdım. Çünkü onlar çok daha kaliteli, çok daha iyi şekilde karbondioksiti parçalayabiliyor arkadaşlar. Dış filtreye takılan difüzörler de var. Onları da öneririm. Bu da işinizi görür. Görmez değil ama karbondioksitten çok fazla kaybınız oluyor. Gördüğünüz gibi çok büyük baloncuklar da çıkıyor yukarıya. Ama atomizer alırsanız farkı göreceğinize eminim.
Evet, Bolbitis biraz yosun yapmış ama üzerindeki fotosentez baloncuklarını görmeye başladık. Sadece 2-3 dakika oldu vermeye başlayalı. Daha 3-4 dakikadır karbondioksit vermeye başladık arkadaşlar. Pogostemon octopus'taki fotosentez baloncuklarını görebiliyoruz. Minik minik atmaya başladı. Arada büyük baloncuklar da çıkıyor. Zaman ilerledikçe tabii bu daha da artacaktır. En çok sorulan sorulardan birisi de abi günde kaç saat karbondioksit vereyim? Işığınız ne kadarsa o kadar verin arkadaşlar. Işıkla birlikte açılsın, ışıkla birlikte kapansın. O yüzden zaman ayarlı prizinize taktığınızda hiçbir sorun yaşamazsınız diye düşünüyorum. Ben o şekilde yapıyorum, uğraşmıyorum. Aç kapat, aç kapat. Bazen unutuyorsunuz, acil bir işiniz çıkıyor. Bu sefer kapatmayı unuttuğunuzda sorun yaşayabiliyorsunuz. Tavsiyem hiç uğraşmayın. Direkt zaman ayarlı prize bağlayın.